Selamlar Ali, ben Mythical Merchant. Bugün D&D dünyasındaki tartışmalı konulardan bir tanesi olan Min-Maxing'den bahsedeceğiz. Min-Maxing nedir? Oyuncularınızdan Min-Max yapan varsa masada ne gibi şeyler yapmanız lazım bir DM olarak size bunları anlatacağım. Kendi görüşlerimi, fikirlerimi paylaşacağım. Öncelikle Patreon'dan destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve Discord'dan gelip sohbete, sorulara katılmak için siz de aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Açıklamada hepsi mevcut. Patreon'dan bu videoları önceden izliyorsunuz. Erken erişim olarak oraya atıyorum videoları. Bunlardan bahsetmişken Min-Maxing nedir? Min-Maxing oyuncuların karakterlerini yaratırken kısacası bir özelliğini çok iyi istiyorsa ona en fazla puanı vermesi, en iyi optimize olacak şekilde multiclass yapması, en çok hasar çıkartacak ya da en çok başarılı olacak şekilde ability checklerini ayarlaması anlamına geliyor. Buradaki min dediğimiz şey de geriye kalan şeyleri önemsememesi, işte 8 falan gibi düşük ability skorları, yetenek skorlarını koyması anlamına geliyor. Yani genellikle min-max'te bir oyuncu çok iyi hasar çıkartabiliyorsa sosyal encounter'larda, karşılaşmalarda çok iyi olmayabiliyor. Hatta kötü bile olabiliyor. Yani kısacası bir yerden feda ederken diğer yerde güçlü bir duruma geçmeye çalışıyor karakterler. Peki min-maxing'de insanlar neden min-maxing yaparlar? Bundan bahsedelim birazcık. Rekabetçi oyuncularınız varsa masada, özellikle birbirleri arasında rekabet ediyorlarsa min-max yapabilirler. Bu aslında çok kötü bir şey değil ama oyununuzun çeşidi de rekabetçi bir oyunsa, örneğin monsterlarınız, yaratıklarınız ve savaşlarınız gerçekten çok zorsa ve oyuncular daha güçlü karakterlere sahip olmayı tercih ediyorlarsa işte o zaman min-max yapıyorlar. Aynı zamanda bazı oyuncular çok fazla keyif almak ister oyundan ve min-max yaptıkça daha büyük sayılar gördükçe işte hasarlarının çok yüksek olduğunu, başarı oranlarının neredeyse kesin olduğunu görüyorlarsa çok memnun olurlar. Daha fazla keyif alırlar oyundan. Aynı zamanda bir diğer sebebi de min-max yapan arkadaşların çok tehlikeli bir oyun oynatıyorsanız hayatta kalmak için min-max yapabilirler. Örneğin Curse of Strahd gibi sürekli ölümün kapının köşesinde beklediği, köşe başında beklediği bir oyun oynatıyorsanız oyuncularınız min-max yapmayı tercih edebilirler. Oynattığınız dünya ölümcül bir dünyaysa, kendi yazdığınız bir dünyaysa ve siz dediyseniz ki arkadaşlar hani karakteriniz ölebilir, ona göre yaratın dediyseniz min-max yapmalarını bekleyebilirsiniz. Bu min-max'in avantajlarından bir diğeri oyuncuların karakterlerini araştırması, öğrenmesi ve masaya karakter özelliklerini bilerek oturması ve onları en iyi ne şekilde kullanacağını tahmin etmesi üstüne, bilmesi üstüne kurulu. Yani bu da ne demek oluyor? Adam sizin dışınızda, oyunun dışında oyuna zaman yatırıyor demek. Siz onunla ilgilenmezken bile o oyun hakkında düşünüyor demek ki bir DM için en önemli şeylerden bir tanesi bence bu. Masa dışında oyuncularınıza oyunu düşündürebiliyorsanız gerek hikaye olarak gerek işte karakterleriyle ilgili olarak düşündürebiliyorsanız işte o zaman iyi bir oyun yönettiğinizi söyleyebilirsiniz bence. Çünkü karakterinizin yarattığı, yani oyuncunuzun yarattığı karakter bir bardsa mesela ve insanları ikna etmek istiyor ya da bir warlock olabilir ya da bir sorcerer olabilir. Yani karizmayı yüksek tutan bir arkadaş konuşmalarda öne çıkmak istiyor. İşte size bir gün mesaj gelir, der ki ya böyle böyle aktör diye bir feat var, ben bunu almak istiyorum roleplay'de öne çıkmak için falan mesela. Bu sizin için bir pozitif şey anlamına geliyor. Böylece ne olmuş? Okumuş, araştırmış, feat'lere bakmış, oyunla ilgilenmiş, kuralları öğrenmeye devam ediyor. Kurallar içerisinde kuralları bilerek karakterini yüceltmeye çalışıyor. Siz de bu oyuncular sayesinde bu kuralları öğrenmiş oluyorsunuz. Peki dezavantajları neler Min-Max'in? Dengesizlik. Eğer ki oyununuzda Min-Max yapan, mesela 4 tane oyuncunuz olsun, bir tanesi Min-Max yapıyorsa ve hasarı en çok o çıkartıyorsa, diğerleri pek hasar vuramıyorsa ya da sadece o oyuncu maxladığı şey, yani yükselttiği şey sosyal karşılaşmalar ve full yalan zarında başarılı. Çünkü biliyorsunuz doğal bir sadece atak rollarda otomatik başarısızlık, normal ability checklerde başarılı oluyor 2014 D&D 5e kurallarına göre. Şimdi One D&D geliyor. One D&D'de değiştirecekler falan ama bence öyle olmaması lazım. Çünkü ben bir bard yaratmışım ve zarlarım düşük gelmesin diye bir sürü ability score'umu arttırmışım. Persuasion'ımı, iknamı, deception'ımı, yalanımı falan hepsini arttırmışım. Insight'ımı. Bunlar da expertise almışım. Bir bile atsam işte 10 falan geliyor, 11 geliyor benim ortalamam bonusları ekledikten sonra. Niye arttırdım o zaman ben bunların hepsini gibi düşünebilirsiniz. Veya çok yetenekli bir thief düşünün, yani bir rogue düşünün. Bu rogue arkadaşınız basit bir kilidi açacak, değil mi? Bir atsa bile ekspertizi sayesinde işte 10, 11, 12 olacak belki onun bonusları yüzünden. Belki işte Bard ona inspiration verecek, Cleric guidance verecek, bütün zarları ekledikten sonra yükselecek ve açması gerekecek kilidi. Ha yok, ille de bir attın. Olmasın diye aslında ability score'larda böyle bir şey yok. Sadece atak roll'larda böyle bir durum var. 1 olduğunda otomatik miss. 20 olduğunda otomatik hit falan gibi. Dolayısıyla dengesizlik olmaması için oyuncularınızı bir tartmanız gerekiyor. Siz hikayenin tutarlılığı için oyuncularınızı uyarmanız gerekiyor. Bu min-max yapan oyuncu. Ya bak, sen böyle birisi yaptın ama bir düşmanın olduğunu söylüyorsun ve karakterin çok fazla hasar vurabilecek duruma gelecek. Senin bu düşmanının çok güçlü olması lazım. Buna okeysin, değil mi? Bak hani hikaye tutarlı olsun. İyi, okey, olur. Hani bir turda öldürememen lazım ki şey olsun, hani bir tutarlılık olsun. Çünkü daha öncesinde savaştınız ve daha öncesinde öldüremedin. Diğer oyuncularda adaletsizlik olmaması gerekiyor. Min-max yapan oyuncu diğerlerini geride bırakabilir.
Buna da dikkat etmeniz lazım. Peki Min-Maxing ve Dungeon Master için ne demişim? Nasıl bir sorun olabilir? Denge sorunu yaşayabilirsiniz. Çünkü özellikle hasar konusunda min-max yapıyorsa arkadaşınız, çok güçlü bir wizard oynuyorsa ya da çok güçlü bir paladin, işte multi-class'lar bir şeyler falan. O zaman siz ne yaşayacaksınız? Hasarı çok fazla olacak bu arkadaşın. Diğer kişilerin hasarı o kadar fazla olmayacak. Siz de eğer ki o kişiye göre, min-max yapana göre encounter hazırlarsanız diğerleri çok zorlanacak. Ona bir şey olursa. Ama diğerlerine göre hazırlarsanız zayıf olan arkadaşlara, karakterlere göre de bu sefer o da çok kolay gelecek her şey. Yani sizin kuralları biraz iyi bilerek encounter'ları ona göre hazırlamanız lazım. Long rest'ler arasında 5 tane falan 6 tane savaş olması öneriliyor zaten. Buna göre hazırlarsanız belki biraz daha dengeleyebilirsiniz. Karakter işte Warlock'tur, Paladin multiclass yapmıştır. Bam güm sürekli smite vuruyordur. İki tane short rest atabilecek zaten slotlarının geri gelmesi için. Eğer ki siz günde 3 tane savaş yapıyorsanız bu arkadaş aşırı güçlü olacak. Ama siz eğer ki günde 5 tane 6 tane savaş yaptırıyorsanız ya da kendi kuralınız buysa arkadaşlar, uzun long rest kuralı kullanıyoruz. Bir hafta sürüyor long restiniz. Short restler 8 saat biliyorsunuz. Böyle bir kural var Dungeon Master kitabında. Bunu kullanıyorsanız o zaman o arkadaş birazcık daha dengelenecektir güçler. Yani kısacası siz dengelemekte birazcık uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bir diğer dezavantajı da Min-Max'te Dungeon Master'a karşı oyuncu karakterini sizden daha iyi bileceği için siz ona bir şeyi yaptırmaya çalıştığınızda başaramayacağını düşünüyorsanız zaten başaracaktır. Encounter'lar buna bir örnek. Birilerini ikna etmek falan buna bir örnek. Yine de zamanla bunu öğreneceksiniz zaten. Sadece oyunun kurallarını sizden daha iyi bir şekilde bilebilir oyuncularınız. Bundan çekinmeyin, korkmayın. Bu gayet güzel bir şey. Ama sizin başınıza basmalarına da oyuncularınızın izin vermeyin. Her zaman unutmayın ki masanın oyun yöneticisi sizsiniz. Sizin dediğinizin olması en uygun olan şey. Kuralları siz yazıyorsunuz. DMG kitabında, yani Dungeon Master Guide'ın en başında diyor ki bunlar bir yönergedir. İstediğiniz gibi oynatabilirsiniz oyununuzu diyor Dungeon Master'lara. Zaten öyle yani. Tabii ki istediğim gibi oynatacağım. Benim oyunum. O yüzden siz de o arkadaşınıza da yardımcı olarak kendiniz de öğrenerek basitçe mesela bir şey oldu. Sizin bilmediğiniz bir olay oldu. Tamam, bu seferlik böyle yöneteceğiz. Ben oyun bittikten sonra buna bakacağım. Baktıktan sonra, öğrendikten sonra önümüzdeki haftalarda nasıl yöneteceğimizi, nasıl oynayacağımızı, bu kuralı nasıl oyunumuzda kullanacağımızı size söyleyeceğim. Okey, şimdilik bu kadar vurdun, sıkıntı yok. Diğer bir konuda Min-Max ile alakalı kesinlikle Min-Max yapan oyuncularınız hasarı vurdu vurdu vurdu. Monsterları da az çok tanıyor olacaklar, yaratıkları da. Siz eğer ki yaratıkların ölmesine kendiniz karar veriyorsanız, oyuncularınızın vurduğu hasarın hiçbir önemi yoksa, işte o zaman bunu asla ona söylemeyin. Çünkü bazı Dungeon Master'lar var. Şöyle yapıyorlar. Diyor ki okey, Abi şu an fight çok kısa sürdü. Aslında sıfır cana düştü yaratık. Ama fight o kadar kısa sürdü ki hiçbir kaynaklarını harcamadılar. O yüzden yaratığın canını ben arttırıyorum. 2 ile çarpıyorum mesela. Ya da ölmüyor yaratık. Devam ediyor savaşa. Abi yaratık kötü gözüküyor ama savaşmaya devam ediyor falan. Bu tarz şeyler yapan DM'ler var. Bunu sakın oyuncularınıza söylemeyin. Onlar kitapta yazan kuralları araştırmış, öğrenmişler. Bu kurallara göre bir karakter yapmışlar. Sizin de kurallara göre oynattığınız oyunu oynayıp kuralları yenmeye çalışıyor. Sizi yenmeye çalışmıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Oyuncularınız sizi yenemezler zaten. Dungeon Master olarak kafalarına bir tane Ancient Red Dragon atarsınız. Dracolich falan atar. Olay biter yani. O yüzden buradaki çizgiyi karıştırmamak çok önemli. Kuralları bilirseniz günde 6 tane encounter savaştırırsanız zaten min-max yapan arkadaşlar da hem o abi oyun zor iyi ki yapmışım diyecek. Diğer arkadaşlar da dengelendiğini görecekler. Çünkü onun işte slotu bitecek, özelliği bitecek falan. Kullandığınız kaynaklar azalacak. Yani oyuncuların kullandığı kaynaklar azalacak. Sizin masanızda min-max yapan birileri var mı? Siz min-max hakkında ne düşünüyorsunuz? Min-max karakter videoları atıyorum zaten sıkça kanala. Umarım bunların arasından bir iki tanesini oyuncularınız oynuyordur ya da siz oynamayı düşünmüşsünüzdür ya da size ilham olmuştur diye umut ediyorum. Bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ve destek olmak istiyorsanız da aşağıda Patreon linkini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.